Bu eğitim filminde de sizlerle tablo ile çoğaltma ile beraber doldurarak çoğaltma komutlarını göreceğiz. Tablo ile çoğaltma komutunu uygulamadan önce benden bir koordinat sistemi oluşturmamı istediği için öncesinde reference geometri altında koordinat sistem komutunu görelim. Koordinat sistemi komutuna girdikten sonra standart e, benim e, programın verdiği koordinat sistemi haricinde ekstra bir koordinat sistemini de oluşturabiliyorum. Bu işlem C A M e, yaparken de gayet kullanışlı bir seçenek koordinat sistemi oluşturmak. Benden öncelikle bir köşe noktası seçmemi istiyor. Bu köşe noktasına göre koordinatımı yerleştir dedim. X ters tarafa bakıyor örneğin benim ekran şeyimde, koordinat sistemimde. Ben buradan yönlerini değiştirebiliyorum. Y eksenim burası olsun. Hatta burası olsun, değiştirelim. Y, X, Z yön değiştir. Bu şekilde istediğiniz eksenlere istediğiniz koordinat sistemini yerleştirebiliyorsunuz. Onayladığım anda koordinat sistemi iki isimli bir koordinat sistemi mevcut. Unsur ağacında da bunu inceleyebiliyorum. Sağ tuş unsuru düzenle, pasifleştir, gizle, göster gibi seçenekler diğer unsurlardaki gibi aktif. Bu aşamada gelip tablo ile çoğaltma deyip koordinat sistemi seçeneği penceresi altında buradaki koordinat sistemi seçtiğimde gövde, yüzey, unsur hangisi ne, ne çoğaltılacaksa onu seçmemi istiyor benden. Unsur olarak gel buradaki extrude unsurunu seç ve ilk aşamada bana göstermiş olduğu bu X ve Y'deki rakamlar bu unsurumun oluştuğu yerleşme koordinatlarıdır. X'te on milimetre ilerle dediğimde gördüğünüz gibi bu tarafa doğru on milimetre ilerliyor. Artı yön burası olduğu için ben eksi yön verdiğimde diğer yöne gidecektir unsur. Örneğin eksi otuz milimetre gitsin. Parçanın içerisine girdim. Buradan buraya otuz milimetre kurtarmadı. Eksi altmış milimetre gitsin. Y'de de örneğin yirmi diyorum. Bakın Y ekseninde. yirmi dediğimde parçanın bir miktar içeri girdiğini görmektesiniz. Çünkü Y ekseni dik eksenim benim. Bunu sıfır yaptığımda aynı eksene gelecektir. Bunu kaydet, farklı kaydet deyip bir sonraki çoğaltmalarınızda da bir text dosyası olarak bu atar. Bunu e, buradan göz attan tekrardan getirip kullanabilirsiniz. Bu şekilde de kullanışlı bir komuttur. Tamamla çıktığınızda gördüğünüz gibi unsur çoğaldı. Bir, son, bir sonraki seçeneğimiz buradan doldurarak çoğaltma. Hemen şimdi de doldurarak, doldurarak çoğaltma seçeneğini gösterelim sizlere. Doldurarak seçeneğini seçmeden önce isterseniz alt yüzeye bir çizim oluşturup burada bu şekilde bir, hatta köşelere radüs atalım şuradan. bir milimetrelik radüsler atalım örneğin. Şuradan üç olsun.
Çizimi ve sketch'i onaylayıp şuradan ekstrüzyon ile kes ve her şeyin içerisinden diyerek boylu boyunca bir kesme yaptım. Bakın şu aşamada doldurarak çoğaltma, dolgu sınırını seçmemi istiyor benden. Hangi sınırlar içerisinde dolgu işlemini yapacaksa, ben eğer bir yüzey seçersem o yüzeyin bütün e, değen bütün kenarlarını sınır olarak alacaktır. Şu aşamada çoğaltılacak yüzler, gövdeler, unsurlar burada da aynı şekilde unsurlardan gelip buradaki kesme unsurumu seçiyorum. Bu şekilde doldurarak, dolgu zaten ismi de gördüğünüz gibi, doldurma işlemiyle beraber bir kesme, iş, kesme işlemi yaparak bir çoğaltma işlemi yapıyor. Dairesel olsun bu çoğaltma işlemi. Buradan aralarındaki mesafeleri çoğaltıp azaltabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde dikdörtgen, karesel, merkezden başlayarak dairesel gibi seçenekleri seçerek değişik e, ayarları buradan kendinize artık yaparsınız ve bir çoğaltma işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer ki elinizde bir unsurunuz yoksa, şuradaki unsurunuz yoksa, şuradan pasifleştirelim unsuru ve yine komuta girdiyseniz artık kendi standart kesme seçeneklerini kullanmak zorundasınız. Çoğaltılacak unsurlardan çekirdek kesme resmi oluşturur seçeneğini seçerseniz bir daire, ki buradan çapına müdahale edebiliyorsunuz, merkez noktasını belirleyebiliyorsunuz. Bir kare, paralel kenar, şuradan mesafelerini tekrardan girebiliyorsunuz. Veya bir çokgen, ongen, dokuzgen, sekizgen, yedigen, altıgen gibi bir çokgen oluşturabiliyorsunuz. Atlanacak öğeler, diğer e, patern seçeneklerinde, çoğaltma seçeneklerindeki bütün seçenekler burada da karşımızda. Gördüğünüz gibi tam, tam ön izleme alıyorum. Onayladığınızda bu şekilde bir dolgulu bir e, çoğaltma işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz.